İş Dünyası'na hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün Türk ihracatının ve sanayinin lokomotif sektörü otomotiv endüstrisini konuşacağız. Türkiye ve dünyadaki otomotiv pazarını, özellikle Çin'de otomotiv fabrikalarının üretim durdurma kararının etkisini, sektörde Türkiye bunu fırsata çevirebilir mi? Diğer yanda bekleyen yatırımlar var. Türkiye'de özellikle otomotive dair vergilendirme sistemini ve en güncel konulardan biri de yerli elektrikli otomobil. Buna dair regülasyon ve altyapı yatırımları ne durumda? Tüm bunları soracağız. Bugün Otomotiv Distribütörleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bilaloğlu bizlerle birlikte. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi günler.
Şimdi ben dün düşünürken açıkçası ilk bizim Türkiye ve dünya pazarıyla başlayalım diyordum ancak gelen birbiri ardına haberler Çin'de otomotiv sektöründe birçok fabrika durdurma kararı aldı. Ee, öncelikle buradan ilerleyelim istiyorum. Hiç beklenmedik bir risk e, tüm dünya geneline yayılmadan önce sektörleri vurmaya başlıyor. Şimdi birincisi şunu sorayım. Özellikle sektöre etkisi ne olacaktır? Çin'de otomotiv fabrikalarının durdurma kararı üretimi. Diğer yanda Türkiye bunu fırsata çevirebilir mi? Fırsata çevirebilecek makro ölçekli tesisler mevcut mu?
Öncelikle biliyorsunuz bu durdurma kararının e, orada e, son bir hafta önce galiba çıkmıştı. Koronavirüsüyle ilgili durdurma kararı alındı oradaki fabrikanın faaliyeti. Bir kere herkese bir geçmiş olsun, hepimize geçmiş olsun.
Evet.
Bu koronavirüsü inşallah çok fazla hasar yaratmaz özellikle sağlığımıza. E, oradaki bunun bulaşıcını et, et, e, engellemek için verilen bir karar bu.
Doğru.
E, şunu unutmamak gerekir. Çin'deki e, şu an adı geçen fabrikaların hepsi uluslararası fabrika ve bunların çoğunun e, Çin'den ihracat yapması zaten mevzuata aykırı, Çin mevzuatına aykırı.
Hı hı.
Yani aslında sadece Çin pazarı için üretim yapan şirketler bunlar. E, o yüzden dünya pazarından e, bu markaların e, daha az satış yapacağı anlamına gelmez. Sadece Çin'deki satış azalacak. Oradaki üretim durdu çünkü. E, ayrıca Çin markaları ağırlıkla yine Çin pazarı için üretimde ve bir miktar Asya pazarları için. O pazarlarda da Türkiye otomotiv sanayisinin e, çok fazla pazar payı yok. Bizim ağırlıkla e, ihracat yaptığımız e, pazar Avrupa pazarı, bir de bir miktar Kuzey Amerika. E, oraya çok etkisini ilk, ilk hamlede hissedeceğimizi düşünmüyorum açıkçası.
Peki şunu sorayım, ee, özellikle dünya otomotiv pazarında bunun etkisi ne olur? Araç pazarında?
Satışın azalması hı hı. tabii doğal olarak yan sanayiyi de etkiler. Tüm pazarı negatif anlamda etkiler. Satış azalır, sanayide bir miktar daralmaya gider. Yani bu sene e, dünya bazında toplam pazarın büyümesi beklenirken bir miktar etkilenebilir. Ama tabii bunu şu an değerlendirmek birazcık erken. Çünkü e, bu koronavirüsüne çabuk bir şekilde e, Zapt edebilirlerse ve ilaç geliştirebilirlerse bildiğiniz gibi hemen bir hafta sonra yine her şey normale dönebilir.
Evet. Temennimiz o yönde, evet.
Evet.
En kısa sürede değil mi? Belki tedavi edici ilacın bulunmasıyla beraber en azından e, sektörlere etkisi, en öncelikle insan sağlığına, insan sağlığına etkisi olmaması.
Aynen. Aynen. İnsanlığa etkisi olmasın. İnsanlığa etkisi olmasın.
Peki Türkiye pazarıyla başlayalım. Geçtiğimiz yıl otomobil, genel otomotiv pazarı yüzde yirmi ikilik bir daralma, otomobilde yüzde yirmi, hafif ticari araçta ise yüzde otuz ikilik bir geri düşüş söz konusuydu. Otomobil satışları üç yüz seksen yedi bin adetlere, hafif ticari araç pazarı ise doksan bir bin adede geriledi. Peki Ali Bey, yıl genelinde azalışta neler etkili oldu özellikle?
Ee, geçen sene e, çok iki tane ayrı yarım yıl yaşadık. İlk altı ayda pazar bir öncekine göre ciddi anlamda daralır iken ikinci altı ayda e, devletimizin aldığı tedbirlerle, e, desteklerle, e, Kamu Bankası'nın e, biliyorsunuz yerli e, üretime verdiği destekli faizle e, piyasa iki bin on sekize göre daha iyi gelişti. E, ben ama açıkçası yıldan yıla mukayese etme yerine daha çok şu mukayeseyi tercih ediyorum. Türkiye'deki otomotiv, otomotiv ekosistemi dediğimiz bir şey var. Bu üretim, e, distribütör, yetkili satıcı, e, sigorta şirketleri, yan sanayi. Bu ekosisteme baktığımızda e, son on beş yılda tabii özellikle Gümrük Birliği'ne Türkiye girdiğinden beri ciddi anlamda gelişme kaydetti. Ve yaklaşık dokuz yüz elli bir milyonluk bir toplam pazarın e, ihtiyaçlarına göre tasarlandı, gelişti. Yatırımlar da ona göre yapıldı herkes tarafından. O yüzden bizim bence e, sürekli bu e, mihenk satış adedine göre neredeyse bakmamız lazım. Yani kısaca şunu demek istiyorum.
Hı hı.
Bu sene inşallah iki bin yirmi senesinde artık Türkiye dengeleme sürecine çıkıp yine büyüme sürecine başladığında bizim bu seneki O D D tahminimiz beş yüz elli bin civarında bir toplam pazara doğru Türkiye gidecektir. Yani yıl yıl bakarsak geçen seneye göre büyüyecek bir pazar e, öngörüsü var bu sene için ama halen daha ekosistemimiz için yeterli büyüklüğe e, gelecek ve ekosistemi rahatlatacak bir seviyeye e, gelmiyor pazar beş yüz elli binle.
Bu barem evet beş yüz elli bin adetler midir?
Evet. Hayır. E, ekosistem yaklaşık dokuz yüz elli bin, bir milyon adetlik bir yerli pazar için artık
Psikolojik sınır bir milyondur değil mi?
ekonomik sınır diyelim, psikolojik değil.
Evet, ekonomik sınır.
Ekonomik sınır, evet. Yatırımlar buna göre yapıldı. Bir de otomotivdeki yatırımların geri dönüş süresi biliyorsunuz çok uzun. İşte e, yatırım e, yatırım e, şeyine göre e, on beş yıldan otuz yıla kadar uzayan, uzayan yatırımın geri dönüş süreleri var. O yüzden e, bu e, rakam e, çok önem arz ediyor yatırımın feasible olabilmesi için.
Dolayısıyla pek feasible, geçtiğimiz seneki rakamlar feasible göstermiyor. Yatırımlar açısından çok cazip durmuyor. Ancak Aralık ayı verisine baktığımızda otomobilde yüzde on altı, hafif ticari araç pazarında ise yüzde on yedilik bir artış sağlanmıştı.
Evet, evet.
Siz de dediniz kamu bankaların kredi faiz oranlarındaki desteği olsun. İşte son aylar zaten kampanyalarla beraber Otomotivde her yıl en son ay satışların yüksek olduğu bir aydır. Peki Aralık'taki yükseliş ivmesini koruyabilecek mi? Ne dersiniz?
E, tabii ki geçen sene e, tüm otomotiv sektörü bir miktar hazırlıksız yakalandı bu son ikinci yarı yıldaki e, pazarın büyümesine. O yüzden basına da yansımış olduğu gibi e, sizler de takip etmişsinizdir. Hatta kısmen haber de yaptınız. Stoksuz kaldı otomotiv sektörü diye. E, doğru, üretim geçen sene yetişemedi. Tabii bu seneye de e, çok az bir stok seviyesiyle çoğu marka girdi ama herkes bu sene için hazırlığını tamamladığından e, iki bin yirmi sene model yılı e, araçlarında stok sıkıntı yaşayacağımızı artık düşünmüyorum. E, şu anki showroom trafiğine de baktığımızda e, otomotiv e, sektöründe showroom trafiği geçen yıl ocağa göre ciddi anlamda yukarıda seyrediyor. Bu da bize e, satışların geçen sene göre daha iyi gideceğinin e, işaretidir diye düşünüyoruz.
Peki Ali Bey, özellikle gerek geçen yıl gerekse bu yılın ilk ayında Ocak ayı genelinde yerli ve ithal araç e, satış oranlarına bakacak olursak e, burada özellikle neye dikkat etmek gerekir?
Yerli e, araçların tabii ki pazar payı arttı. E, bunun e, farklı sebepleri var. Bir tanesi biraz evvel o bahsetmiş olduğumuz kamu bankalarının faiz desteği, biliyorsunuz o sadece yerli ürünler için geçerli bir destekti. Kamu bankalarının verdiği faiz destek. İkincisi de e, tendansel olarak e, şeye baktığınızda e, satılan araçların fiyat seviyesine e, daha e, düşük fiyat seviyesinde e, müşteriler araçları tercih etmeye başlıyor. Biliyorsunuz Ö T V de barem, fiyat baremlere göre değişen bir Ö T V sistemimiz var.
Evet.
kırk beşten başlayıp altmışa kadar giden bir nokta altı litre altında. Ee, orada da e, düşük fiyat segmentindeki e, tercih olduğundan da yerli üretim ve üretilen araçlar genelde daha düşük fiyata satıldığından da yerli üreticilerin veya yerli modellerin pazar payı Türkiye'de yüzde kırklar seviyesine çıktı.
Şimdi yan komşumuz Avrupa pazarı geçtiğimiz yıl genel anlamıyla yüzde bir nokta dörtlük bir artışla kapatmıştı. Ben orada ülkelere de baktım. Ağırlıklı Doğu Avrupa bloğu ülkeleri, Litvanya, Romanya, onlar satış ve pazarlarını artırırken Kuzey Avrupa ülkelerinde İzlanda, Finlandiya ve İrlanda'da ise düşüş olmuş otomotiv pazarında. Ee, buna dair bir yorumunuzu almak istiyorum. Biraz Avrupa'da daha çok e, pazar doğuya mı kayıyor? Peki doğuya kayıyorsa neden e, Türkiye'de geçtiğimiz yıl biz e, düşüşle kapattık?
Şimdi e, tabii e, doğuya kayıyor yorumunu ben şu an yapamayacağım. Çünkü Avrupa'da her ülkede olduğu gibi, e, her bölgede olduğu gibi dalgalanmalar, dalgalanmalara tabi oluyor ekonomi. Otomotiv pazarı da aslında ekonominin bir gelişmesinin bir göstergesi. Yani otomotiv pazarı ekonomi gelişmesini tetikleyen bir unsur değildir. Yani tüketim malları ekonomi tetikleyen bir unsur değildir. Genelde bir ülkenin ekonomisi pozitif gittiğinde, refah seviyesi arttığında, finansman olanakları e, çeşitlendiğinde, e, tüketici güven endeksleri arttığında e, tüketici değerli tüketim malını almaya başlar, değiştirmeye başlar. Buzdolabı da bu Buzdolabı için de bu geçerli. Araç için de bu geçerli. Şimdi Avrupa'daki ekonomik gelişmeye bakarsak geçen sene biliyorsunuz özellikle Avrupa özelinde konuşursak bazı ülkelerde ciddi resesyon konuları gündeme geldi. İşte bu Amerikan-Çin ticari savaşlarından, Amerika'nın Avrupa'yı tehdit etmesinden, hatta ve hatta Amerika'nın bu Nord Stream gaz pipeline'ini yapan şirketlere yaptığı uygulamasına kadar gitti biliyorsunuz bu konu. E, tabii bu da o, o, doğal bir şekilde o ülkelerde ekonomiye bir baskı uyguluyor. Psikolojik de olabilir, gerçek baskı da olabilir. Hı hı. Bunun sonucunda tabii ki tüketici daha konservatif davranıp araç alımını erteliyor. Çünkü neticede büyük bir yatırım e, tüketici için bir araç alımı. E, muhtemelen hayatında yaptığı en büyük yatırım, onu unutmamak lazım. Normalde çünkü insan hayatı boyunca en büyük yatırımları ev ve araçtır. Ama ev genelde değeri artan bir konu olduğundan o yatırım değerlenir ama araç değer kaybeden bir konu olduğundan hayatınızda yaptığınız aslında en büyük yatırım bir otomobil almaktır.
Evet.
E, tabii müşteriler de, e, tüketiciler de bundan imtina ediyor. Kuzey Avrupa bundan daha az etkilenmiş olabilir. Çünkü Kuzey Avrupa'nın zaten e, İzlanda, Norveç gibi baktığınızda oradaki ana ihracat kalemleri daha çok doğal kaynak, e, sanayi ürünleri değil. E, ama bahsetmiş olduğunuz satışların azalan ülkelere baktığınızda onlar daha çok sanayi ürünü veya ihracat dayalı ekonomiler olduğundan tabii ki bu globaldeki gelişmelerden daha çok negatif etkilenmişlerdir diye düşünüyorum.
Sayın Bilaloğlu, bir de Türkiye'deki otomotiv sektöründe yatırım iklimini konuşmak gerekir. Bir dönem hakikaten değil mi çok daha e, yatırımlarla söz edilirken şimdi en son geçtiğimiz yıl Volkswagen yatırımı ön plana çıktı. E, sonra bir bekleme aşamasına geçti. Burada tabii Türkiye ile Almanya arasındaki ilişkiler en önemli etkenlerin başında geliyor. Ancak iç pazardaki tablo da kuşkusuz bir yatırımcı geldiği noktada ilk ona bakıyordur. E, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanı Arda Ermut'un geçtiğimiz günlerde bir açıklaması oldu. İlk yarı yıl içerisinde sonucun beklentisi içerisinde olduğunu söyledi. Siz ne dersiniz? Bu konuyla ilgili süreç nasıl işliyor? Bir duyumunuz var mı? Sizden dinleyelim.
Açıkçası ben de konuyu sizin gibi daha çok basından takip ediyorum. Hem ulusal basından hem uluslararası basından. Ee, orada tabii e, takip ederken bunu şunu e, görmek ve açıklamaları da aslında yapıldı bu işin gerek Alman basında gerek Türk basınında. E, anladığım kadarıyla Volkswagen yönetimi e, Türkiye konusunda kararlı. E, gerek e, verilen teşvikler, gerek Türkiye'de e, otomotiv sanayisi için bulduğu koşullar, işte e, sanayi koşulları, çalışan koşulları gibi gibi bir sürü biliyorsunuz koşullar. Bunların hepsinin Türkiye'de optimum noktada olduğunun bir göstergesi Volkswagen'in bu kararı vermesi. Ve e, Volkswagen C E O'su Diess özellikle Aralık'ta galiba yaptığı bir açıklamada kapsamlı bir açıklama yaptı konuyla ilgili e, Twitter sayfasından. Orada e, dikkatimi çeken birkaç unsur oldu. Bunların başına şu geliyordu. Türkiye dışında alternatif ülkeye bakmıyoruz dedi.
Yani biz Türkiye'de bu yatırımı yapmazsak ihtiyacımız olan o kapasite arttırımını mevcut tesislerimizde reorganizasyonla yaratacağız ama başka bir ülkeye yatırım yapmayacağız demesiydi. Yani Türkiye demek ki hani o kısmen Bulgaristan, Romanya'da falan çıkan haberler vardı ya, bunlar aslında doğru olmadığını ve Türkiye tek alternatif olduğunu altını çizmiş oldu. İkinci dikkat çekici konu orada e, benim dikkatimi çeken konuysa, e, biliyorsunuz özellikle Alman veya Avrupa kamuoyu diyeyim, e, ciddi anlamda kampanya yürütmeye başlamıştı Türkiye aleyhine, yok insan haklarıydı, oydu buydu diye. Orada da Diess'in yaptığı bir önemli bir açıklama. Biz dünyada e, işte Çin gibi, Amerika gibi, Amerika'yı listelemesi enteresan geldi bana, e, Rusya gibi e, bu konularda eleştirilen bir sürü ülkede yatırım yapıyoruz ve Türkiye'de de bu eleştiriyi yapmanızı anlamıyorum dedi. Yani kendi kamuoyuna, yani tabiri caizse şey yaptı, bir düzeltme yaptı. Yani siz bunu eleştiremezsiniz dedi, haksızlık yapıyorsunuz dedi. En son geldiğimiz noktada da biliyorsunuz, e, belki bu bilgi önemli hem sizin için hem e, seyirciler için. Almanya'da Volkswagen yasası denen bir yasa var. Bu yasada yer alan, ticari yasada yer alan bir konu. O yasaya göre de biliyorsunuz Almanya'da Aşağı Saksonya eyaletinin Volkswagen'de yüzde on yedilik bir hissesi var. Yani hissedar. E, ve bu Volkswagen yasasına göre e, Aşağı Saksonya eyaletinin hissesi tek hisse olsa dahi e, yönetim kurulunda her zaman iki üye, iki üye bulundurma hakkı var. Şu an e, bir tanesi Aşağı, Aşağı Saksonya Başbakanı, ikincisi Aşağı Saksonya'nın finanstan sorumlu bakanı ve bu iki e, üyenin de önemli kararları veto etme hakkı var. Bu önemli kararlar da listelenmiştir. Başında fabrika açma ve kapama gelir. Hatırlarsınız belki yine ufak, e, çok büyük olmamakla beraber ufak bir haber oldu Türkiye'de. Bu Weil Başbakanı Aşağı Saksonya'nın Aralık, Kasım gibi bu Suriye meselesi gündeme geldiğinde bu ortamda biz bu yatırımı onaylayamayız diye bir açıklamada bulundu.
Evet.
E şimdi anladığım kadarıyla yine sizin sorunuzun başına gelebilmeme izin verirseniz e, Yatırım Ofisi Başkanı'nın da şu an iki gün önce yaptığı açıklamada bu karar pozitif anlamda yakında açıklanacak derse bu bana şu yorumu getirtiyor.
Hı hı. Hı hı.
Demek ki son e, Şansölyenin Türkiye gelişinde geçen hafta Sayın Merkel ile Sayın Erdoğan'ın görüşmelerinde e, o konular herhalde çözüldü ki artık böyle umutla geleceğe bakabiliriz diye pozitif bir haber diye bunu algılamış oldum.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Uzun oldu biraz cevabım, kusura bakmayın ama konu kompleks.
Ama gayet de gayet de açıklayıcı oldu. Evet, özellikle geçtiğimiz hafta e, Sayın Merkel'in gelişinde de bu konu muhakkak masaya yatırılmıştır. Peki duyumunuz sizin, sizin duyumunuz ne zaman içerisinde açıklanır? Ne dersiniz? Aynı hani gruba bağlı olarak bir yönetici olarak.
Duyumdan, duyumdan ziyade yine, yine, yine bunu bilgiye dayandırabiliriz.
Yani öngörünüz?
Oradaki üretim planlanan iki tane ürün var. Birisi Passat'tı, ikincisi de Skoda markanın Superb'ü.
Evet.
Ee, ve e, bu iki, bu iki modelin Ek kapasite ihtiyacı, daha doğrusu mevcut şu an üretildiği fabrikaları elektrifikasyona çevirmek için kapatacakları tarih belli olduğundan dolayı e, üretim iki bin yirmi iki yılında başlaması lazım bu kapasitenin. Yani bu kararı e, Türkiye açısından bence ilk çeyrekte, yani önümüzdeki iki ay içerisinde vermeleri gerekiyor ki fabrikanın yapılışı ve üretim başlama tarihinde gecikme olmasın.
İlk çeyrekte diyorsunuz. Yani dolayısıyla bu iki ay içerisinde tahmin ediyorsunuz e, içerisinde.
Tahmin ediyorum. Evet.
Peki geldikleri noktada özellikle satış kanadında nasıl ilerleyecekler onu da sorayım özellikle. Ve Türkiye sektörü otomotiv pazarına etkisi nasıl olur hacimsel olarak Ali Bey?
Şimdi Volkswagen'in dünyada Volkswagen'in dünyada yaklaşık yetmiş altı tane fabrikası var.
Olursa yatırım.
Ve bu yetmiş altı tane fabrikası da yaklaşık otuz otuz beş tane ülkede var. Ve bunların çok azında satışla ilgili ilişkisi var bu fabrikanın. Biz de şu an e, Doğuş Otomotiv adına konuşacağım. Normalde çok sevmiyorum O D D başkanlığıyla bu görevi karıştırmak. <laughs> Haklı olarak, çünkü dernek üyelerimiz hassasiyet gösteriyor ama artık bunu e, mazur görürler diye umut ediyorum. E, Doğuş Otomotiv olarak bizim ithal ettiğimiz ürünlerin yaklaşık yüzde kırkı sadece Almanya'dan geliyor, yüzde altmışı muhtelif fabrikalardan geliyor. E bunların e, bu yüzde altmış kısmında o muhtelif fabrikalar arasında da inşallah en yakın zamanda bir tane fabrikada Türkiye'deki yap, yeni yapacakları fabrikadan gelecek. Satış ve pazarlama ancak o kadar etkilenecek, daha fazla etkilenmeyecek.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki o zaman yeniden biz Türkiye pazarına dönelim. Ben vergilendirme sistemiyle de ilerlemek istiyorum. Özellikle Türk otomotiv sektöründeki vergilendirme sistemi ve mevzuatların sektöre dair etkisini nasıl yorumlarsınız?
E, bu güzel bu güzel bir soru.
Sektörün çok talepleri var çünkü bu yönde.
Bence orada yine bir miktar e, e, konuyu netleştirmek isterim. Çünkü bazı vergiler var ki onlar yapısal anlamda artık bir daha bir gözden geçirilmesi gerekiyor. Onların konjonktürle bir alakası yok. Bazı vergiler var ki onları konjonktürel bir şekilde, yani pazarın daralmasına, büyümesine göre ayarlayabilirsiniz. Yapısal kısmına daha çok fokus olmak istiyorum ben şu an. O da nedir? E, biliyorsunuz buradaki en önemli vergi otomotiv sektöründe özel tüketim vergisi. Bu özel tüketim vergisinin iskeleti e, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girdiği döneme denk gelir. Yani bundan yaklaşık bir otuz sene önce. Bu iskeleti o zaman tasarlandı ve bu iskelet üzerinden farklı farklı geliştirmeler yapılarak bugünkü sisteme gelindi. Ama aslında özünde bir değişiklik yapmadık. Şimdi otuz sene önceki otomotiv sanayisi ve hatta o zamanki geneldeki toplum algısıyla bugün çok farklı noktada. O zamanlar çevre zararı, emisyon değerleri diye bir hassasiyet hiç kimsede yoktu ki. Şimdi gerçekçi olalım. otuz sene önce kim emisyon değerlerine bakıyordu ki? Elektrikli araba denen bir şey yoktu. Hibrit araba denen bir şey yoktu. E, gazla çalışan araba denen bir şey yoktu. Bütün bunlar sektörün de gelişmesiyle ve toplumun da gelişmesiyle artık daha çağdaş e, ve daha günümüze uygun ve daha da önemlisi devletimizin farklı noktalarda aldığı kararları destekleyici bir vergi sistemine artık dönmemiz lazım.
Devletimizin aldığı kararları kastederken neyi kastediyorum ben? E, yerli araba demiştiniz programın başında.
Hı hı.
Yerli arabayı elektrikli yapacağız.
Hı hı.
Bunun gerekçesi ne? Çünkü gelecekte, gelecekte elektrikli araba inandığımızdan elektrikli yapıyoruz.
Evet, e-mobilite ve elektrikli araçlar damgasını vuracak.
İçten yanmalı motor yapmıyoruz. Aynen öyle. Bütünsellik olması için bence artık vergi sistemini de artık bu gerçeklere göre tasarlamamızda fayda var. Çünkü otomotiv sanayisi önemli bir sanayi. Şu an Türkiye'nin e, toplam ekonomisinin yüzde beşini temsil ediyor. Yaklaşık beş yüz bin çalışanı var. E, ve bunu arttırmamız lazım. Türkiye çünkü biliyorsunuz yine devletimizin koymuş olduğu hedeflerden bir tanesi iki bin yirmi üç senesine kadar dünyadaki ilk on ekonomiye girmek. Ve bence bu da olmayacak bir şey değil. Hatta bazı uluslararası bankalar iki bin otuza kadar Türkiye'nin dünyadaki altıncı büyük ekonomisi olacağını bile öngörülerinde bulunuyorlar. Uluslararası bankalar bunu yapıyor. Önemli bir e, bilgi ve önemli bir öngörü bu bence. Ama burada da şu var, otomotiv sanayisi de bu büyümenin, bu ivmenin vazgeçilmez bir parçası. O yüzden artık bizim bu tarz yapısal vergileri, bunlardan bir tanesi de motorlu taşıtlar vergisidir.
Hı hı.
Yapısal vergi yapımızı artık e, günümüzün şartlarına veyahut da gelecekteki hedeflere paralel bir şekilde şekillendirmekte fayda olacağını düşünüyorum.
Evet, çünkü sektör değişik bir dönüşümden geçiyor. Teknoloji dünyasıyla artık entegre olan bir sektörden bahsediyoruz. Artık otomobillerde e-mobilite, sizin de dediğiniz üzere elektrikli araçlar ve belki ileride tüketiciler araçlarında model, renk değişikliği istemeyecekler. Araçlarındaki yapay zeka ile çalışan tüm bu sistemlerin güncellenmesini isteyeceklerdir. Peki şu soruyu da soracağım özellikle. Bu güncellenmeyi sağlayabilecek e, tesisler ve dönüşüm Türkiye'de nerede? Ve aynı zamanda elektrikli otomobil de hayata geçiyor. Buna dair altyapı yatırımları, regülasyonları nasıl olması gerektiğine inanıyorsunuz?
Elektrikli araçlarla başlamama izin verin.
Lütfen.
E, elektrikli araçlarda biliyorsunuz şu an e, en yüksek paya sahip satışa, satıştaki e, paya sahip olan ülkeler Kuzey Avrupa ülkeleri. Orada çünkü devletin ciddi teşvikleri var elektrikli araba için. Bu teşviklerin hepsi e, vergisel veya parasal da olması gerekmiyor. Bu teşviklerin bir kısmı ve büyük bir kısmı aslında e, elektrikli arabalara e, trafikte verilen öncülüktür, e, öndeliktir ve avantajdır. Mesela atıyorum e, en yoğun saatlerde köprülerde veya yoğun e, trafik arterlerinde özel bir şeridin elektrikli arabaya ayırmasından tutun da e, şehrin yoğun bölümlerindeki park alanının yüzde onunu sadece elektrikli arabaya tahsis gibi bir sürü e, maliyeti olmayan ama elektrikli araba alımı teşvik edecek, müşterileri teşvik edecek, tüketicileri teşvik edecek teşvikler de olabilir. E, buradaki müşterilerinin, müşterinin burada çünkü en büyük soru işareti müşterinin kafasında, tüketicinin kafasında şarjı nasıl yapacağım?
Hı hı.
Ve e, Kuzey Avrupa ülkelerindeki kullanım yüksek olduğundan oradaki e, tüketicinin alışkanlığına bakıldığında araçlarının yüzde sekseninin şarj zamanı ya iş yerinde veyahut da evde yapılıyor. Orada çünkü elektrik altyapısı zaten mevcut. Prize takıyorsunuz. yedi sekiz saatte aracınız şarj olabiliyor bugünkü teknolojide. O yüzden e, Türkiye'de veya dünyanın herhangi bir yerinde tüketici benzer bir şekilde şarj edeceğinden bir kere o hani şarj istasyonu yeterli midir sorusu aslında çok tüketiciyi etkilemez satın alımında arabanın. Evet, şarj istasyon yapısını geliştirmemiz lazım. Özellikle şehirler arasında hızlı şarjı geliştirmemiz lazım. Örneğin İstanbul'dan Ankara'ya giderken e, bir yerde durup aracınızı yirmi dakikada şarj etmek için o yüksek e, voltajdaki şarj istasyonları gerekiyor. Ama bunlar da oldukça hızlı yapılacak şeyler ve e, serbest ekonominin bir güzelliği var. Bir yerde pazar oluştuğunda o pazarı dolduracak bir sürü servis şirketi, hizmet şirketi çıkıyor. Türkiye'de bunun altyapısı yapılmaya başladı. Şundan eminim, elektrikli e, araç sayısı arttıkça bu şarj istasyonları kısmı da hızlıca çözülür. Yani tüketici çok burada mağdur olacağını ben şahsen inanmıyorum. Ee, gelelim ikinci konunuza, veya birinci sorunuza.
İlk, evet, ilk soru, evet.
Evet, bu e, otomasyonla veya katma değerli hizmetlerle ilgili sektör. O bizim sektör için çok önemli yeni bir faaliyet alanı. Bizim de çok bilmediğimiz bir faaliyet alanı.
Ne kadar hazırız peki Ali Bey sizce?
Ee, aslında Türkiye o faaliyet alanına dünya kadar hazır. Yani aslında yüzdesel demem gerekiyorsa belki yüzde beşine hazırız. Daha yüzde doksan beş önümüzde keşfetmemiz gereken, e, tanımamız gereken, e, müşteriyle interaktif nerede olacağımızı tecrübe etmemiz gereken bir alan. E, o yüzden aslında çok heyecan verici bir e, şey bu gelişme. Aslında otomotiv sanayisinden de bir miktar bağımsız da diyebilirim. Aslında daha çok bu telekomünikasyon, e, new, new economy dedikleri app, app, app sektörüne giriyoruz.
Yapay zeka, yazılımcılar değil mi?
O yüzden de tabii ki e, biz sektör temsilci için çok heyecan verici yeni bir sayfa açılıyor.
Belki önümüzdeki süreçte otomotivciler daha çok, değil mi? Yapay zeka yazılımcıları istihdam edeceklerdir. Önemli bir iş gücü pazarı doğacağına inanıyorum ben. Ne dersiniz?
Ona, o, o başladı bile, o başladı bile belki ama on beş yirmi sene sonra burada hani o nerd dedikleri bir C E O oturacak. Çünkü artık bizim gibi belki insanlara ihtiyaç kalmayabilir. Onu bilemeyeceğiz, zaman gösterecek.
Hep beraber, evet, değil mi? Peki şimdi diğer yanda sektör üreticilerin özellikle dünya genelinde en çok konuştuğumuz konulardan biri de çevre ve sürdürülebilir ekonomiler. Emisyon, karbon emisyonunun azaltılması konusundaki hassasiyetimiz bizim otomotivde nasıl?
E, o tabii ki
Buradaki dönüşümün neredesin, neresindeyiz Ali Bey?
e, şimdi oradaki dönüşümün e, başındayız e, ve aslında şunu da diyebilirim. Otomotiv sanayisi o biraz evvel bahsetmiş olduğumuz konularla birlikte e, özellikle e, alternatif yakıt teknolojileriyle e, belki yüzyıllık tarihindeki en komplikasyonu arttığı bir döneme giriyor. Çünkü bizim e, otomotiv sanayisi olarak önümüzdeki on on beş yılda bu bahsetmiş olduğumuz yeni teknolojileri pazara sunmamız ve hazırlıklarımızı yapmamız lazım. Ama şu da bir gerçek ki otomotiv sanayisi bu hazırlık sırasında bu konularda aslında yatırım yapıyor, para kazanmıyor. Bunu finanse etmek içinse normal bildiğimiz konvansiyonel Araç satışlarıyla bunu finansmanı sağlamamız lazım. Yani iki konuyu da şu an yönetmemiz lazım ve o yüzden çok komplike bir döneme giriyoruz. Ee, ve orada da elektrikli araç deyince herkesin kafasında hep batarili elektrikli araç var. Hı hı. Aslında e, elektrikli motorun hangi enerjiden beslendiği ayrı bir faktör. Akü olabilir, hidrojen olabilir, hibrit olabilir. Bir sürü farklı farklı enerji kaynaklarından beslenebilir elektrikli araba. O yüzden e, şu anki ağırlıkla gelişen e, elektrikli arabayla ilgili teknoloji hibritle aküyle beslenen arabalar. Orada da aslında e, bu teknoloji oldukça e, olgunlaştı diyebilirim. Ve önümüzdeki yıllarda zaten e, özellikle akülü elektrikli arabaların e, model sayısı süratle geometrik bir şekilde artacağını düşünüyorum. Önümüzdeki beş senede.
Pazar etkisi oransal ne olur? Tahmin var mı buna yönelik araştırma?
E, orası açıkçası e, deminki sorunuza geleceğim. Tamamen devlet politikası ile ilgili.
Evet.
Çünkü burada teşvik verirseniz bu çok hızlanır. Bahsetmiş olduğum hı hı. trafikteki önceliklerden tutup teşvik vermezseniz doğal gelişir. O yüzden e, onu öngörmek birazcık zor.
Çok teşekkür ediyorum değerli yanıtlarınızı bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Otomotiv Distribütörleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bilaloğlu bugün konuğumuzu. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından iş dünyasında eğitim sektörünü konuşacağız. Buradaki maliyetleri, ama öncesinde kısacık bir araya uzanalım.